Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden sol olarak da yılanla ve rank kasmaya Fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve hızlı bir şekilde arabamızı bulduk. Güzel. Hemen şöyle arabacığımıza çökeyim. Arkamda da bir tane Mirado var ama yani Mirado Mirado'dur. Ezebilir miyim şunu? Çok zor ama denerim. Videoyu burada bölüyorum. Neden? yüz seksen U C çekilişimiz vardı. Videonun linkini alıyorum. Start tuşuna bastım. Şu anda çekilişimiz çekiliyor. Bakalım bu sefer kime çıkacak? Sana çıkmadı be kral. Bir daha. Tekrardan başlattım. Tekrardan şu an çekilişimiz çekiliyor. Bakalım bu sefer kime çıkacak? Mergen'e çıktı. Ama Odin app'ine üye olup adını yazmamış. Start tuşuna tekrardan bastım. Bakalım bu sefer kime çıkacak, çekiliyor. G T Eldarcık'a çıktı. Odin app'ini de yazmış, I D'sini de yazmış, şartları da yapmış. Okey. I D'si kopyaladım. Hızlı bir şekilde Odin app'ine geldim. Eğer ki sizler de alışverişlerinizi buradan yapmak isterseniz yorumlarda ve açıklamalarda linki var. Ayrıca bir kere üye olduğunuzda benim yapmış olduğum bütün çekilişlere otomatik olarak katılıyorsunuz. Ekstra olarak I D'nizi yazmanız gerekiyor. Bu kadar. P U B G Mobile U C'ye dokunuyorum. Buradan yüz seksen U C'yi hemen al diyorum. I D'sini yapıştırıyorum. Sepete ekle diyorum. Alışverişimi tamamla diyorum ve şu an yola çıktı. Güle güle kullan. Bu arada bot mu? Yok, gerçekmiş. Güzel, bedava bir kilimizi aldık abi. Ben şuradan hızlı bir şekilde bir Toros'a geçeyim. Toros bir tık daha sağlıklı. O arabaya bu arada bayağı uzak atladı ha. Böyle şey değil, bayağı bayağı uzak atladı. Şurası boşsa şuradan bir silah alalım yine. Boş gibi duruyor. Umarım boştur. Bunu al, bunu al. Ver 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 ver. Tamam, seni de vurdum. İki leşle başladık abi, güzel. Ama bana böyle bir silah verirsen hani daha mantıklı olur bak. Oğlum bu ne full tabanca veriyor ya. S on iki bizon güzel. Bak aradığım buydu işte. Teşekkür ederim, sağ olasın, eyvallah. Bunu da şöyle yapalım. Bence şu an lootum yok. Hadi gidelim kartımızı alalım. Yalnız yan eve de bakasım geldi. Kask alayım diyecektim ki. Demeye gerek kalmadı. Bunu şöyle bir reload atalım. Burayı da lootlayayım da gidelim ya. Vallahi o kadar uğraştık gayrı. Bence burayı da lootlayalım gelmişken. Şey yapalım. Bu arada kontrol ayarlarımı birazcık değiştirmeye çalışıyorum. Şu an böyle baktığınızda loot kısmı küçülmüş gibi gözükebilir. Bunun sebebi hani biliyorsunuz ki birkaç videodur şöyle bir sorun yaşıyorum. Mesela adamı vuruyorum. Adamın loot'uyla benim bin işareti çakışıyor abi. Ve son iki üç videodur ben çok sıkıntı çekiyorum o konuda. O yüzden ona güzel bir yer hala bulamadım. Aramaya da devam edeceğim. Şimdi diyebilirsiniz Ferdi arabaya bin in çık işaretinin yerini değiştir. Abi onu değiştirirsem arabalara bir hafta binemem ben biliyorum. Çünkü bu haline alışırken bayağı zorlandım. Bunun kolay yanı şu, mesela yakın fightlarda örnek veriyorum sürle çık aynı anda basabiliyorsun. Binle çık aynı anda basabiliyorsun. Nasıl yani? Araç çık yazısı var ya şu an ekranda. Onun üstüne basarsam süre gidiyor. Altına basarsam bine gidiyor. Yakın fightlarda böyle güzel fake'ler verdiriyor yani, hoşuma gidiyor. Oldu bu arada Mesut Komiser'li biri var.
Dur şu kartı alayım. Ben sana el atacağım. Gel bakalım. Neredeymiş o Mesut komiserli arkadaş? Ne yapıyorsun lan burada kerata? Almış eline Mesut komiseri takılıyor. Benim benzin bitti ya. Bunun araba sağlam değil mi? Sağlam, bu niye arabaya binip çıkmak yerine burada böyle bir fanteziye girmiş ki? Neyse ben gidiyorum. Yanlardan bir geçeyim. Kill varsa alalım. Görünürde yok. Burada bir katliam çıkmış. D P'li bir arkadaş var burada. Dans eden zombimiz var. Tamam. Ben buradan kaçayım ya. Burada başka da bize herhalde işimize yarayacak bir şey yok. Genellikle hep bu evde bir adam olur. Hayret bu sefer yok. Bu kadar yol geldim. Hala bir tane adam göremedim. Merhaba. Lan eğimim gitti. Kolum yok. Jiroskop bitti. Eğim bitti. Bir şey oldu orada. Bir dakika. Şu önde bir yerde herhalde. Öldü mü ölmedi mi? Ölmedi değil mi? Abi abi bir dakika. Buradalar oğlum bak, kola, par-, ellerim burada.
Hele bir gözlerime bak bakalım. Gülen bir tarafım var mı benim?
Hayatımda bundan daha kötü oynamadım. Ben bu S on iki K'yı bırakıyorum. Sabah yayın yaptım. TikTok yayınına gelenler varsa bilir. S on iki K sabah aynen gene böyleydi. Ben D B S'ciyim abi. Başlarım S on ikisine. Ben gidiyorum abi. Daha fazla bu acıyla yaşayamam. M dört bulamadım zaten. Vardır da iki saat içeriği kim gezecek? Oğlum bir şey diyeceğim. Sen işsiz misin çocuk? Ne yapıyorsun burada? Kaç lira paran var? Hayır hayır bak. Ama ayıp.
Bir dakika. Bot. Sen ne alaka? Kaç para oldu? Bende elli bir. Abi istediğim şeyleri alamamışsın ki. Neyse ben şu M dördü alayım. Yeni bir yelek alalım. Bunu at, bunu at. Bir şuradan şunu alalım. Okey. Şırıngayı bas. Şu arkadaşı bir yoklayacağım. Orada uçma şeyleri vardı. Onları alamadım. Ne oldu lan buna, öldü mü? Oğlum. Az önce bana bu kadar mermi zorlayan bu değildi değil mi? Şakadır lan. Şaka. Şakaysa söyleyin. Valla bak. Bisiklet at, kaykay at. Kafam rahat şu an yani. Ben anlamadım abi. Az önce bir tane sıkan, zıplayan, bomba atan o muydu yani? Ne alaka? Kartın bitmesine beş dakika var. Ay, aha önümde birini gördüm. Aşağıda bizonlu bir adam var diyecek. Bu ne lan? Oğlum maç bitti, ben bot eziyorum. Evet agalar, Fatih olmak cidden çok zor. Ee, sizler de bu zor yoldan gitmek isterseniz tekli üşene kasabilirsiniz. E ben alana doğru gideyim o zaman, burada pek bir şey kalmadı. Nasıl on leş yaptık ben de bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. O Çin halkı var mısınız yok musunuz? Solo D P bir şey diyeceğim. Bu sıralamadaki değil mi? Dur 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 dur. Yemezler. Birisi var Kerem. Duvar arkası yedim. Kamyon arkası da denilir. Bu arada bak normalde ölmezdim. Hasar verdim, arkasından yedim. Duvar arkası yedim. Bir şey diyeceğim. On leş var, yürek yedim, tekrar atlıyorum sana. Bu sefer bombayı atmazsın sandım ben.
Adam bombacı mülayim mübarek. Neyse canımız sağ olsun. on yedinci oldum, artı on verdi. Adama bedava iki kill verdik. O zaman ne diyoruz? Böyle bir maçın arkasına böyle bir Livik maçı yakışır diyoruz ve hızlı bir şekilde Livik'e doğru atlayışımı gerçekleştirdim. Var mı bir silah serisinden? Notsuku sen ne arıyorsun buralarda? Her yerden çıkıyor ya. Tutma lan bu. Şimdi bu tarafı hallettik. Ön tarafımda da birileri var. Bombası yoktur inşallah. Oğlum o nasıl bomba lan? Var ya bir şey diyeyim mi? Zombi hayatını kurtardı bildiğin. Bak bana gelme. Git buradan. Buradan. Bu tarafta da var. Hala adam var bu arada. Akrep. Akrep. Geliyorum. Ay senin.
Tamam, korktum. Ya bir dur ya. Başımda yeterince zombi var zaten. Bir de sen ortalığı karıştırma. İsmi bir de zombi yapmış ya. Hala burada bir kişi daha var diyor ama ben onu da ararsam büyük ihtimalle ölürüm. Artık yavaştan gidelim. Hadi gidelim. Şuraya kadar gelelim. Abi bizim zombi değil mi az önce vurdu? He, bir daha vurak mı?
Senin de bu kahramanlığın beni yiyip bitirecek.
Neyse sıkıntı yok abi. dokuz leşimizi aldık mı aldık. Bizim şurada misteğinde bir evimiz vardı. on dokuz kişi var. Yavaştan oraya bir gidelim. Zombi gene mi geldi lan? Fena. Helal lan Uzi'ye. Uzi ile iki şarjörle bir adam vurdum. üç şarjör de olabilir, bilmiyorum. Oh mis gibi, mis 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 mis. Diyecektim ki diyemedim. Diyeceklerim içimde kaldı. Demeyeceğim bu videoda. Bitti abi. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.